Niye takip etmiyorsunuz?
I got the triple elimination medal.
Ayıya girdik amına koyayım.
Together.
Ne olabilir mi?
I got the triple elimination medal. Awesome.
Sercan girmedi mi oyuna?
Buradayım.
Takip etsen oğlum.
Tamam.
It is showtime.
O gerçek adamlar var, öldük. Sercan yarrak gibi koşmuyor.
İnşallah gerçek adam vardır. Hiçbir şey istemiyorum ben. Sen kaynat.
Ben o ibnelerin birini aldım, birini bitirdim de arkamda biriniz olsaydınız alırdık onları.
Hadi keyfine, ben hallederim, tamam mı? Ben yaparım. Yok, su kaynasın yeter. Setu. Kaynasın bir kere ısınsın, tamam. Dedektif Er var. Ayı işaretli. Sercan takip et ha.
Abi biz 3 kişi yan yana yürüyoruz amına koyayım. Daltonlar gibi.
O zaman burada Sercan'a ne yapmak lazım?
Emre abi önde gidiyor.
Sikin beni.
Emre abi önde gidiyor Averel gibi amına koyayım.
Bence burada <laughs> hakkı olarak Emrah Sercan'a sövmesi lazım. Çok haklı.
Arkadaşlar bakın, ben haksız olduğumu özür dilemesi biliyorum. Ya kardeş ya şöyle oldu böyle oldu demeyi demiyorum amına koyayım.
Tamam.
İlla açıklama yapmıyorum.
Tamam, özür dile. Özür dile.
Özür dilerim. Özür dilerim kardeşim.
Nasıl atlayış, öldük amına koyayım.
Tamam.
Ya nereye düştüm? Amına koyayım, çıkamıyorum buradan.
Adam yok lan, rahat ol.
Ha burada M200 var. Tamam. Nasıl lan?
Adam burada lan. Adam burada burada. Suyun dibinde. Aşağıda suyun dibinde. Aşağıda suyun dibinde. Benim olduğum yerde su var ya, orada. Suyun dibinde.
Oha. Kanka gelin lan.
Tamam aldım.
Adam burada burada.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Malkoçoğlu gibi üstüne atladım.
İşte öldüm amına koyayım.
Tamam, temiz. Tamam Nizam, seni çağıracağız, merak etme, dur. Çok adam kalmadı, gel kaldır.
Öldüm amına koyayım.
Tamam sen bir yerde lootlan yekten.
Emrah, Emrah şurayı tut Emrah.
Emre arkanda adam var, Emre arkanda adam var, arkanda.
Emrah arkanda, arkanda, Emrah arkanda, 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 arkanda.
Watch out.
Görmedim.
Lan.
M249 o isteyen gelsin.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan.
Canım yok ki. Bekle, dikkat et Emre.
Oğlum o adam nasıl bayıltıyor ya? Hep aynı adam aynı yerde pusuyor mu amına?
Dur kardeşim dur. Gördüm.
Awesome.
Tamam öldü.
Sonunda vurdunuz ya onu.
Kanka 4 kişi kaldı, sabret.
Kardeşim
Bas şun. Bas şunları.
üstün adam takip sistemimle adam öldürdüm.
Bu sefer koşmadın yarrağım.
Kanka silahım yoktu ondan dolayı koşmadım, yoksa koşuyordum.
Adam haklı. 3 kişi var, onlar da ortada. Pardon 4 kişi.
Kar 98 veriyor burada.
Emrah annesinden nasıl mutlu edeceğiz amına koyayım ben anlamadım.
Edemezsin, edemezsin. Sen Emrah'ı edemezsin. Kanka 556 falan yok mu ya?
Gel burada var. Atarım ben sana.
Geliyorum. Hadi gidelim ortaya doğru.
Adam tepemizde.
At sen oraya, geliyorum ben.
Tepede tepede. Ben 80 sana attım.
Evet.
Kaldı bir kişi.
Ha, adam ortada.
Nasıl lan? 3 kişiyiz oğlum biz. 3 kişi.
Birini aldım ondan dolayı. Nerede adam?
Ha, aldım.
O neydi amına koyayım?
İki kişi daha varmış lan.
Çok güzel aldım lan.
Pardon.
Karşıda. Koru koru Emrah, kendini koru, bekle. Karşında karşında karşında.
Nerede?
Sen sağdan gir. Sağda Sercan, sağ.
Bomba atıyorum Sercan. Dur girme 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 girme.
Bomba atma dur.
Dur bomba.
Tamam, bombaya ölmüyor zaten. Bitti GG. Hazırlan Nizam, geliyorsun.
Awesome.
Buraya 6x attım, 3x attım. İhtiyacı olan alsın.
6'yı alırım. Uzun namlu bulursanız alacağım.
Ben sadece bir... Burada şey var, Muhsin var.
Awesome.
Yok şurayı bir açak da. Groza'ya geçeceğim ben.
Roza Emrah'ın, Emrah vermez sana Roza'yı.
Ama alsın abi, fark etmez ya.
M200 attım buraya. Oğlum M200'ler de ben oynayamıyorum.
MG var lan, gelin alın.
Onu ben alırım işte.
Emrah'ın almayacağı bir şey söyleyin Emrah'ın.
Emrah'ın almayacağı bir şey yok.
Ya bir üst seviye çanta yok ya. Ananı sikeyim, nerede bu? Nizam'ı çağırmadınız mı? Ya yazıklar olsun size. Bundan loot yapıyor. Görün değil mi Nizam çağırmıyorlar. MG alacağım diye seni çağırmıyor amına koyayım. Tam göt bunlar ya valla.
Çağırdım ya ben.
Tam adamla çatışıyor. <laughs> Amına koyayım, adam beni arıyor düşman.
Ya git artık Emrah abi, git git bırak şu lootları ya.
Ya neredeyim ben amına koyayım? Geldim. Ne bıraktınız bana?
3'ün biri.
Ezin baba.
Na.
Babanızın. Beni geri gönderin amına.
<laughs>
Bu ne amına
Bir saniye benim şarjım bitiyor. Hemen içeri geçmem lazım.
koyayım? Abi her şey almışsın amına koyayım.
Sakso çekerek kafası öyle bile iniyor amına koyayım. Diye.
<laughs>
Sercan sıçarım ağzına. Adam gibi konuş.
Ama güzel Emrah, takdir et.
Harbiden adam gibi konuşun artık.
Biraz biraz güzeldi ama biraz. Ben takdir ettim espriyi yani. Hakkını verdi bence. Benzetme güzel sadece ama tabii üstüne alınmaman lazım. Benzetme yaptı sadece.
Ben belirteceğim onu.
Ya sanki çekiyormuş gibi böyle üstüne alındı.
Emre abi,
Bir an anıları canlandı böyle.
Emre abi,
Nizo.
Emre abi M4 buldum abi.
I got supplies.
3 yelek var burada.
Aşkım. Arkadaşlar ben çıkıştayım.
Nerede lan?
Hatta çıkayım amına koyayım, sizi bekleyeceğim ben.
I'll take it.
Tamam.
Siktirin gidin gelmeyin lan.
Ben de çıktım.
O zaman ben de çıkıyorum. Çıkamıyorum, yürümem lazım arabaya
Nereye atla?
Emrah daha çıkmamış oğlum.
kadar. Ben çıkıyorum. Ben çıkmadım. Çıkmayan benim.
Nereye atlayalım?
Nereye alak? Nereye?
Atla atla, şurada araba yeri var, atlasana.
Nizam sen de oradan çık.
Çıkacağım ya, dur daha. Şeyim yok ki amına koyayım.
Oğlum şurada lan o atlama yeri.
Aşkım azıcık kısar mısın ya?
Şeyi, araba yeri.
O alan güzel yere vermiş.
Araba almışlar buradan ya. Tüh.
Allah'ını seversen. Tam çift buggy yapacağız.
Sergio gel bana.
Araba var şurada. Yakınlaşalım mı?
Marked a location.
Alalım arabayı, alalım.
Diyorum ben.
Oğlum orada adam vardır bak.
Canavar kamyon geliyor. Canavar kamyon geliyor.
Ne, işaret nereden geliyor?
Benim olduğum yerden.
Evet.
Araba mı gittiniz amına?
Bana adamlar geldi, onları aldım ben.
Gençler bende büyük kamyon var. Markete gelin, tamam mı?
Geliyorum.
Arabayı aldıysanız gelin.
Buggy var, geliyorum ya.
Hadi Sercan. Kim lan bu yeni atladı ta buraya kadar? Hangi götü? Nizam ne yaptın lan yukarıda sen?
Adam var lan burada.
Evet.
Aldı aldı bottu.
Tam daha var. Yarrama bak.
Lan Nizam var ya bir saniye bir mermiyle kazandın yemin ederim sana.
Meme değiştirdim zaten. Yere yatıyor amına kodum.
Sövecektim onu az kalsın.
Bize şimdi 4 kişilik araba lazım da bu kamyon... Neyse bıçak var, tamir edin bari.
20 param var amına koyayım. Ne yapacağım 20 parayla? Ne oldu lan, bir şey aldım ben.
Oğlum kim aldı lan tamburumu?
5 para attım yere.
Ben almadım abi. Ben almışım abi, attım. Adam var lan. Buna kodum çocuğu ne sıktı be. Ölüyordum.
Kulağım çınlıyor hala.
Ağzıma sıçtı lan.
S S S S Emrah ama E S S sesini tam geliyor şimdi.
M200 var burada. Hangi yarrak almak ister?
Emrah sana doğru koşuyor. Ses vermedi ben yarram diye.
Gitsek mi acaba, ne yapsak diyorum. Bitti mi işiniz?
Kardeş bir canımı topla.
Ben amına koyayım dur ya.
Topla kardeşim canını. Çift buggy yapalım.
Kardeş.
Çift buggy. Çünkü kamyon hiç iyi değil.
Benim.
Bakın kamyonu. Gerçi ben kamyonu biraz iyileştirdim. Benzin bastım.
Hadi gidelim o zaman kamyonla.
İdare eder. Ha idare eder, idare eder.
50'lik tambur attım oraya. İsteyen varsa gelsin az.
Lazım değil. Gel sen lazımsın bize.
Abi seni bekliyoruz gel kurban olayım sen gel gel.
Gel kardeşim.
Sadece sen gel.
Oo tamam, Emrah geldi. Baba geldi. Hadi bakayım.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Sağda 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 lan.
Kanka red zone var yani.
Marked a location.
Aa! Cenabet Emre abi var, atabilir kafamıza.
Atar. Olmasa da atar.
Ne yapıyorsun lan Suriyeliler bagajda? Aha ses.
Evin hemen arkasındalar kanki.
O bu gerçek adam. Git vuralım. Evin orada.
Nerede lan?
Sağda sağda.
Buralarda.
Sağda amına koyayım. Sağda sağda. Sağda. Sol git.
Daha var meydanda.
Watch out!
Oha. Bot var. Abi. Yok senin kaymanı sikeyim ben ya.
Dur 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 dur.
Geldi geldi geldi.
Oyunum donuyor. Oyunum donuyor.
Tut sen Nizam'ı.
Tamam bittiler.
Dur Nizo, ben seni kurtarayım.
Nizam'ı tut.
Oyunum donuyor benim. Niye benim oyunum dondu ya?
Awesome.
Nizam ben olmasam ölmüştüm biliyorsun değil mi?
Senin sayende düştüm. Yarrak gibi pati atıyor. Niye pati atıyorsun o kadar ya?
Adamı daha rahat vurun diye.
Ya adamı zaten vuruyoruz amına koyayım. Ne alakası var?
Ben olmasam ölmüştüm biliyorsun değil mi?
Yo. Bayıldım mı?
Delikanlı gibi oyna. Delikanlı gibi konuş.
Bayıldım.
Sisleri ben attım.
Baygındım.
P90 adam ben öldürdüm önümde.
Ee? Siktir git. Sercan vurdu ya adam burada koşuyordu. Bunu Sercan vurmadı mı şunu?
Yalanına sokayım bize. Ben vurdum o adamı.
Olsun.
Kanka benim telefonum dondu şarjda ya.
Salak. 300 demesine de aldı
Hadi gidelim hadi.
Size iyi kill vereceğim gibime geliyor.
zaten.
Ha bitsin bu sonra zaten.
Yok. Şey attım buraya. Bin çıkmıyor dayı, bin çıkmıyor. Senlik bir şey yok, bin çıkmıyor. Ha, şimdi çıktı. Arka bakacağın açınca çıkıyor.
Adam gidiyor, araba gidiyor. Gençler.
Watch out!
Benzinimiz yok ki. Neyse gidelim bakın bir.
Emre abi işaret atsana araba gidiyor diyeceğine.
Attım ya lan.
Marked a location.
Vallahi oraya doğru gidiyorum. Benzin kurtarmaz.
Kurtarır kurtarır.
Burada.
Burada bir yerde araba falan var diyordunuz siz. Neredeydi o?
Şurada bak.
Marked a location. Watch out!
Aşağıda aşağıda. İki tane araba var hatta.
İki tane var.
Adam da olabilir ama dikkat etmek lazım.
Kısmet. Oo iyi iyi bin bin. 10 numara 5 yıldız. Bak nereye biniyor bak. Bak. Mal ya.
<laughs> Onun bini çıktı kanka.
Deminden beri bin çıkmayan arabaya bin çıkıyor.
Bin çıktı, girdim ben ona.
Oh elimize yüzümüze renk geldi.
Ay. Boynum ağrıdı.
Şu kaldırmada adam var mıdır acaba ya?
Köprüye doğru gitsene, köprü orada olabilir.
Gidelim.
Evet. Amına koyayım bir yerliş var ya.
Ne oldu? Yatmaya alıştın tabi.
Vallahi çalışmayı unuttuk amına koyayım.
Yarın sen yarın. Çok zor gelecek sana.
Yarın zaman geçmez. Yok iş yeri güzel geçiyor da hızlı geçiyor da.
İşçi bayramı tatili mi lan size?
Dayı kimse yok ya.
Bugün mitinge çağırdılar gitmedim amına. Windows adamları arayarak bulamayız. Durduğumuzda geliyor ya adamlar kanka.
Ne yapayım o zaman? Karşıya mı geçeyim?
Marked a location.
Alan ortası yap.
Ben şu karşıdaki yere gidiyorum o zaman.
Ay ay. Emre abi yarın kaçısın?
Sabah.
İşte oyun çıkınca bir güzel bir asıl. Onun üstüne bir güzel yat. Sabah dipçik gibi kalkarsın.
Al durak bakayım burada.
Kendime karıştırma.
Adam gelecek mi hadi.
Abi deliye de bir vazelin sür. Üf. Osurdum var ya, yağ gibi gidiyor osuruk.
Fırrt diye. <laughs>
<laughs> Yağ gibi gidiyor. Rahat çıkıyor, zorlamıyor.
Ha, alanı verdi karşıya. Benzin lazım bir tane o arabaya gençler. Gerçi bende şey var.
Benzin bende var alıyorum.
Yo yo şey var bende dur. Bıçak. Artık bıçak alıyorum.
Ne bıçağı alıyorsun amına koyayım, hayırdır?
Ha deve geliyor, deve geliyor.
Kanka sarı bıçağı alıyorum.
Yoldan deve geçecek.
Ha? Deve var lan. Babanı sikim düşsene amına koyayım, o kadar sıktım. Nereye gitti lan o? Dolandı bir de yarrağım. Evin içinde lan.
Şimdi hepsinin gelmesi lazım buraya o zaman. Sen dediğin gibiyse. Alanı verdi karşıya.
Ya.
Gidelim abi gidelim.
Nasıl çalışmıyor lan bu?
Kimse gelmiyor ha. Bunlar gerçek adam olabilir ya. Gel 2-3 eldir iyi puan alıyoruz.
Araba. Deve.
Acaba ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Baba deveye bak bak.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Acaba ne yapmaya çalışıyorsun?
Deveye bak deveye.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Deveye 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 bak.
Ya bırak deveyi, sen deveyle ne işin var ya?
Hadi gidelim. Bu yarrak ne yapıyor burada? İn lan. Gerçek şoför gör. Nereden vurdun amına?
Demin bayıltmıştım, şimdi bitirdim.
Bakacak. Siktir ya, hadi gidelim. Alan nerede? Amına koyayım.
Anan şey alan ileride kardeşim.
Tekneyle mi gidelim arkadaşlar?
<laughs> Sana araba vereni sikeyim ben.
<laughs> Tekneye bak.
Allah sen büyüksün.
Bence tekneyle gidelim. Bu köprüde ölürüz amına koyayım.
Köprüye git, köprüye, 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 köprüye git.
Ağzımla söyledim. Amına koyduğum. Ölelim.
Önümüzde araba var. Adammış o.
Araba bile sürüyor. Gördün mü amına koyayım?
Tamam kardeşim sensin.
Adamı vurduğun zaman bir de üstüne ezecek. Sağ sol sağ sol.
Tamam kardeşim sensin.
Sağ sol. Geliyor böyle şöyle abi. Böyle abi. Basıyor amına koyayım. Ben yapamadım
Tamam sen de yap.
Kardeş niye fren yaptın durdun?
ben de. Ben yapamadım da.
Sen de yap.
Biraz hızlı mı alayım?
Sağdan araba al, sağda benzin yok. Sağa git. Sağa. Gerçi benzinlikten depoyu doldururuz.
Benzin iyi ya. Pati atıyor amına koyayım. Yaptığı pati şöyle böyle böyle.
Benzinlikte dur da depoyu doldurak.
Böyle abi pati atıyor, başka bir şey yok.
Ya hadi. Bir dur dur dur.
Bin ya bin amına koyayım, bin ağlama amına koyayım. Heh, tamam süper.
Hadi bin.
Köprüden mi geçiyoruz?
Hayır kardeşim sana zahmet.
Önümüzde adam var, önümüzde, sağda, karşıda.
Arkadaşlar geçmeyelim, ben dinleyin. Şoföre bak.
Kanka yapma öyle,
Uf,
Ya nereye gidiyorsun?
yapma.
uf, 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 uf.
Ne yapıyorsun?
Amanı sikeyim ya. Refleks X. Vurun. Nerede nerede?
Marked a location.
Allah'ım çok iyi şoförüm amına koyayım. Abi bir kişi daha var. Adam geliyor. Aa vur vur vur.
Gerçek adam, gerçek adam.
Vurun lan onu. Biri de burada, biri de burada.
Awesome. Awesome.
Alan dışı kaldım, öleceğim.
Sis at, sis at, sis at.
Bana geliyor. Bana geliyor. Amanı sikeyim.
Awesome.
Kendini kaldırması.
Emre abi, Nizam'ı koruyabilirdin de.
Çok zor.
Awesome.
Tek mermiye ben de yatardım.
Canı daha yeni bastın. Can basmadın az önce. Öbür silahla sıksan bir nebze de. Neyse artık yapacağım.
Mermi yoktu oğlum. Mermim bittiydi işte.
İkisinde de mi bitti?
O yüzden M4'te sıktım.
Araba arkadaşlar bir daha
Getir arabayı iyileştireyim. Getir arabayı iyileştireyim. Bende bıçak var. Gel geri geri gel.
ben sizin için bir daha araba sürmem. Siktirin gidin. Amına koyayım ben bayıldım ya. Kimse beni korumadı ya.
18 saniye var. Dur öyle. Öyle kalsın.
Piç miyim lan ben? Benim bıçağımı al.
162 yok mu ya?
Ya git al amına koyayım, her şey var orada ya.
Hadi bin. Hadi 7 kişi var zaten. Bitirek şu oyunu hadi.
Keşke benim yemeğim Emre abi olsaydı amına koyayım.
Keşke.
Nizam sen niye öldün kardeşim?
Kardeşim yani adamlar şoförümü sıkandı ve beni vurdu, anladın mı? Mükemmel sürüyordum.
Tamam kardeşim. Duydun mu niye ölmüş?
Benim oyun çok donuyor ya.
Evet.
Çok iyi şoförmüş ondan ölmüş.
Aynen öyle. Belliydi benim bu el.
Tamam kardeşim.
Geçen el Sercan'dı, bu el ben amına koyayım.
Tamam kardeşim.
Kardeş sen salaklığını öldün.
Canabetler tek tek gidiyor.
Beni profesyonel botlar öldürdü. Sağda şey var.
Ya ne aklım öldüm yarram, araba sürüyordum amına. Ne yapıyor amına koyayım? Bok yoluna gitti adam. <laughs> Gidip orada durup kesecekler herhalde amına koyayım.
Adam değil o, bottur ya.
Mito sağ sağ. Mito sağ yap sağ. Sol yapıyor ya. Sağ sağ.
Memeler baş kaldırmış,
Amına koyayım kıbleyi karıştırdı.
Sağda ne var abi?
memeler baş kaldırmış.
Alanı geziyor işte, adam mı var sağda? Al böyle gideyim.
Hı?
Böyle gideceğim. Şimdi alan yine bitecek oğlum.
Hani bitmedi.
Bitti işte. Bu kadar.
Araba.
Their vehicle is smoking.
Niye adamı göremiyorum amına koyayım?
Awesome.
Kanka sen eziksin ondan.
Oyun bozuk.
Şey yap sen.
Oyun bozuk bende.
O bizi izleme şeyini kapat. Sen
Araba araba araba.
Watch out.
Emrah'ı izle.
Dost kardeşim boş yapma.
Watch out.
Sağda adam.
Sol sol sol.
Arabanın
Abi bir karar verin. Sağ, sol, ön, arka.
adam var, adam var, adam var, adam var. Ateş ediyor.
Şunları.
Bir kişi kaldı.
Awesome. Awesome.
Sol yap. Solda da adam var.
İki kişi kaldı.
İki kişi de arabaylaydı.
Böyle mi gideyim?
Heh, böyle böyle git
Bir kişi
Böyle mi gideyim?
böyle git.
kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Ha orada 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 orada.
Sağ.
Deveymiş lan pardon.
Deve lan o. Deminki adam lan o.
Pardon.
Watch out!
Sağ sağ şurada şurada. Dön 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 dön.
Nerede lan?
Arabayı bırakmış.
Marked an open door.
Oha açık kapı işareti. Nasıl işaretledim lan ben onu? Araba burada.
Yatıyor yatıyor kulübede yatıyor.
We're the best. We are number one.
Dans da bozulmuyor amına koyayım.